Farkında mısın bilmem, geçen mekanlarına gittik. Senden hiçbir annelik görmemesine rağmen eğilip elini öptü o çocuk senin. Sırf kızım mutlu olsun diye.
Hayır diyemedim annemlere hayatım. Ya ben de tamam gelin dedim, ne diyeyim.
Bir mahsur yok hayatım. Gelsinler.
Yani ters düz konuşur, ben bir tatsızlık çıksın istemiyorum akşam.
Hiçbir şey olmaz hayatım.
Senin bu sakinliğini, bu makul tavırlarını neye borçluyuz acaba?
Ben her zaman makul bir insanım. Güzel karım benim.
Sevgi diyorsun ya. Bir gün Zeynep'in Halil İbrahim'i sevdiği gibi biri de beni severse ailesine ona buna rağmen bir ömür bırakmam ben onu.
Anladım.